Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi geldik bugünün en arızalı hissesine listemizdeki. Yani bir bu, Otkar 2 gerçekten. Bunlar bugün bir saç baş yoldurttular. Dertleri sıkıntılarını anlayabilmiş değiliz ama bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar kiler için şöyle hemen kısa bir özet geçiyorum. Bu arkadaşta çok güzel bir sıkışma olduğunu söylemiştik. Bunun kırılımının kuvvetli olabileceğini, güzel bir getiri sağlayabileceğini düşündüğümüzden güzel bir oran bu arkadaşı listemize almıştık aslında. Yani bu hazırlık hareketlerinden çok ayrıntısına ayrıntısına konuştuk zaten. Denemeleriydi vesairesiydi. Bu sıkışmanın sonucunun maalesef endeks düşerkenki zamana denk gelmesi üzücü yani hakikaten. Şu bölge o açıdan bizi bayağı bir zorlamıştı. Ondan sonra burada verdiğimiz asli rakam 2.51 noktasıydı. Hala öyle bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arkadaş bu 2.51'i kendisine destek edindi. Burada tutundu. Burada kırdığı çizgiye biraz bindi hatta. Bir iki kademe aşağı gitti. Ondan sonra hop git bakayım. Ondan sonra bu arkadaş yukarıya doğru hareketine başladı. Buradan şuraya doğru neredeyse bir tavanlık, hadi şöyle olsa %8'lik bir marjı getirdi bize. Ama yeter mi yetmez dedik yani. Şurada tutunduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bakın şuradaki yediği satıştan sonra 2.63 bölgesinde tutunduğunu söylemiştik. Bu pazartesi gününe de artık biraz tepki alma olabileceğinden bahsetmiştik. Yani olmaya oldu. 2.71'i kadar gitti bugün hisse ama 2.71'den 2.58'e gelerek kapatmış. Yani aradaki marj da öyle az buz değil gerçekten. %4-5'lik bir marj var. Hisse kıramıyor. Buradaki 2.71 direncini bir türlü kıramıyor arkadaşlar. Yani üzerine burada mum atmış olabilir ama görüyorsunuz ki kalın mumumuz yok. Şöyle saatlik göstersem hatta bakın daha net anlaşılacak, görüyor musunuz? Kıramıyor. Kıramadığı için de aşağı. Şöyle bir tane trend çizecek olsak. Gel bakayım 4'te. 4'te iğrenç durdu. <laughs> Şimdi bu arkadaş artık ne yapar? Buradaki trendi maalesef kırdı. Yani yarın öyle bir açılmalı ki bu. Kırmadım kırmadım diye hemen yukarıya doğru kafayı çevirmesi lazım. Onun haricinde kötü görünüyor yani şu anki hali. Şimdi ta kırdığıma desteğe böyle geleyim diye bu noktalara kadar gelmesi de hakikaten ters görünüyor. Şöyle bir MA50 kontrol yapsak. Evet. Satış yiyince oradan da tutunamamış zaten. Bir de günlükte bakalım.
Bakın ne kadar net satış yediği belli oluyor. Arkadaşlar RSI günlükte 50'nin altına düşmemiş henüz. O bölge bu bölge. Yani o olay olmadan çok fazla korkmaya gerek yok. Ama yani endeks sıkıştırıyor. Biraz o yüzden korkuyorum açıkçası kiler için. Yarın mesela endeks 154'ün ondan sonra da 153'ün, bu ikisi önemli, altında kaparsa hakikaten bozuyoruz demektir. Zaten normal pozisyonlar da tehlikeye girer o zaman. Sadece kiler değil. Onu da söylemiş olayım. Yarın için özellikle 154 ile 153 bu iki rakamı takip edin. Bunlar sıkıntı yapabilir. Bunların aşağısına giderse. Şöyle 4'e geri gelelim. Gördüğünüz gibi aşağı doğru burada kırılma görünüyor. Ama ne diyorum? Yukarıya doğru kırılımlarda nasıl inanmıyorsak hemen bir mum görünce, bunda da aynen hemen böyle şey yapmıyoruz. Karları bağlamıyoruz. Yarınki hareketini de bir görelim. Şu anki desteği bu zaten. 2.51 her zaman bizim şu an geçerli desteğimiz. 2.51'in altına gittiği takdirde zaten bunun niyeti çok kötü bozduğunu anlarız. Buymuş yani deriz. Bir %10'luk kadarmış bunun canı deriz. Güle güle deriz. 2.51 hala burada belirleyici nokta. Ha zaten giriş yapılan ana nokta da burasıydı. Yani bizim bunu söylediğimiz yer zaten 2.51, 2.52 bu bölgeydi. Yani buraya kadar geldiği yine aslında fena bile değil. Ama kesinlikle beklentimiz bu değildi. Yani çok daha farklı şeyler istiyorduk biz bu arkadaş için. Kendisi bu kadar derdinde değil herhalde bizim onun derdinde olduğumuz kadar. Şimdi burada yarınki açılış çok büyük önem arz ediyor maalesef. Yani şu mumu şurayı düzeltmesi lazım. Şöyle bir de bakacak olsak mesela aynen ciddi ciddi kırmış görünüyor. Daha buraya kadar da gelmiş yani RSI 35 lira. Günlük de bir sıkıntı yok. Henüz 4 saatlikte garantilenmiş bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu bir mum %100 aşağı kıracak manasına gelmiyor ama kesinlikle dikkat etmeniz gerektiği manasına geliyor. Şu 2.51'e takip diyoruz. Yani buradan çizdiğimiz zaman da maalesef elle tutulur bir yanı yok. Şöyle olacak olsa yatay görmeye kalkacak olsak şöyle, ondan da yok. Yani saçma sapan işler peşinde şu andakiler. Böyle katmervari hareketler, yani onu da demeye utanır olduk. Katmer tavan yaptı.
Maalesef arkadaşlar çok böyle yani şey bir görüntü yok. Gözle görülür, aha bunu yapacak denilecek bir görüntü yok. Şu anda maalesef 2.51 sayısına takibe kadar inmiş durumdayız. Yani şurada verdiğimiz rakamlar vardı bakın. 71 direnç demiştik. Üzerine bir atsa, yani bir atsa, bir atsa diye diye bir türlü bir atamadı zaten. Ne derdi varsa bu kadar 2.71'de. Oradan hemen aşağı doğru satış. Şuradaki 2.63'e tutunmuştu. Buradaki yataydan artık bir destek alır dedik. Yok. Bu da dirençli biliyorsunuz ilk çıkmaya çalıştığı zaman. Yok, o da yok. 2.63'ün de altına geldi. Buradaki trend vardı. Trendin de altına geldi. İyice cıvkını çıkarttı işin. 2.51 son kale yani. 2.51'de kırılırsa umarım çoktan karınızı alıp çıkmışsınızdır derim. 2.51'in altına giderse. Ya da en azından zararsız dağılırsınız derim. Yani görüntüsü güzel. Şöyle bir bakıyorsun. Tamam, bura biraz dalgalı olabilir. Ama bu yıl fena değil. Öz sermaye iyi kötü gidiyor ortada bir yerlerde. Ama yani şu kiler benim gözümde şu anda bunların arasındaki en aşağı hisselerden biri konumunda yani. Fırsat olarak tabii ki. Fırsat niteliği taşıma olarak. Yani çok enteresan ya. Ne demiştim? Belki hatırlayan arkadaşlar çıkar. Bu hissenin tam böyle bu kırılımın gerçekleştiği zamandan sonra bir akıllılık etmeye kalktılar. Tam yukarıya kırılım oluyor diye alınan malları, yani o esnada yükselen fiyatı, bakın tam şuradaki mum aslına bakarsanız. Burada deliler gibi mal boşalttılar ellerindekiler. Ta buraya kadar saldılar hisseyi endekste de beraber. Ondan sonra tutmaya etmeye çalıştılar, yukarı götürmeye çalıştılar. Nefesi bu kadar yetmiş olmasından korkuyorum yani. Buradan yeniden aşağı yönlü hareket yapacak mı diye. Şöyle bir bakıyorum, formasyon diyebileceğim de bir şey yok. Yani çok çok zorlasak belki şöyle bir şey görmeye çalışabiliriz. Buradaki düşüşten de şöyle bir hareket olacak diye. Ama bu temas alanı kötü yani. Şöyle 2.57 kısmına belki bir yatay diyebiliriz ama çok zayıf yani. Burada bir şey görür gibi olduk. Hatta görmedik desek daha yeridir arkadaşlar. O kadar zayıf yani. Maalesef ki Kiler Gayrimenkul'de durum bu. Şu anda boşlukta sallanıyor. Bu arkadaşın acilen bir elinden tutan olması lazım ki. Yani keşke şu hareket olsa bakın. Şu hareket olsa birebir Katmer'in grafiğine benzetirim. Katmer miydi? Katmer'di herhalde değil mi? Yok, logoyu açmışız. Tabii. Katmer, dinamik. Bunların hepsi buna benzer hareketler yapmıştı bakın. Şöyle yan, yan obolar. Dinamiği açsam orada da var. Şurada bakın. Şöyle hop. Şu bölgede.
Da böyle. Keşke sende de böyle bir hal olsa yani kiler, ama eğer bunu yapacaksa da düşmeye gittiği yerler saçma yerler. Onu söylemiş olayım. Mesela şu 2.56'yı bu anlamda söyleyebilir miyiz sanki? Yani daha fazla geriye gitmemeli. 2.51'in altına gelmeden sıkıntı olmadığını yineliyorum tekrardan. Ama dikkat yani arkadaşlar. Maalesef eskisi kadar olumlu görünmüyor. Aslına bakarsanız dert sıkıntı o yani. Şimdi onlardaki gibi hareket yapmaya kalksa bakın tam bu noktaya geliyor. 71'i kırıp 79 bölgelerine. Ondan sonra da kırıp şöyle onay alıp tekrar gitmek isteyebilir. Ya da en azından yukarı gider yani böyle bir senaryoda. Yani şu kulbu bekleyeceğiz artık. Burada beklenebilecek hareket bu kaldı. Bunu bu kadar geniş düşünmeyin. Hatta daha olası haliyle çizeyim şöyle. Hatta bir tık bile böyle dar olabilir yani. Eğer bu kendini tutmak istiyorsa hemen böyle bir harekete girişmesi lazım. Yoksa iyi görmüyorum kilerin bu halini. Oradan geleceği yerde aşağı yukarı şöyle bir yer. Yani 71'i kırması demek olur. 71'i bir kırsa bir rahatlayacak zaten de. Şu anki görüntü şahane değil. Onu söylemiş olayım. Ve elimizdeki takip rakamı 2.51 kaldı. Maalesef buradan oraya da yol var ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yol dediğimde 2.5 gerçi. %2.5. Yani en kötü ihtimalle aldığınız yere geri gelecektir diye umuyorum. En azından sizin için şurada çıkmadıysanız bile buradaki dirençte. Hali bu kilerin maalesef. Yani güzel haber vermeyi çok isterdim. Listedeki şu anda en gıcık görünen hisselerden bir tanesi bu kiler. Yani şuradan buranın altına salmasını pek istemezdik ama yani umuyorum ki, öyle umuyorum ki burada bir obo oluşumu olacak. Şurada çizdiğim haliyle ve bu yukarıya doğru çalışmak isteyecek. Umarım böyle olur. Umarım endeks yetişir. Umarım bu tahtacının yani neyse ona bir şey demeyeceğim artık ya. Onun ne olduğunu ben burada anladım da neyse. Böyle yani maalesef arkadaşlar. Yani güzel bir yol takip etti aslında ama şu hareket işte korkutuyor. Bunun acil toparlaması lazım. Yani bu haftanın sonuna doğru bunun buralarda olmaması lazım. En azından. Endeksin saçmalamadığı, çok kötü bozmadığı bir senaryoya göre tabii ki endekse dikkat edilmesi gerektiğini tekrar tekrar söylüyorum burada. Yani en nihayetinde bugün endeksin aslında ekside olduğu bir gündü çoğunlukla. Ha nedir? Çoğunlukla bankalardan olduğu için çok etkilemedi dedik ama eğer siz, yani sizin hisseniz böyle bahane arıyorsa en ufak şeyde ben aşağı gideyim diye, o zaman onu da kabul eder yani. İşte bir laf vardır, ana var yiğit doğurur, ana var başka bir şey doğurur diye. <laughs> Yani arkadaş ne uyuz çıktınız ya. Hakikaten bir ittifak iki sen ya. Hadi ittifak yine neyse, ona laf etmiş olmayayım yani. Neydi? Fena değil. Şu 2.15'li olaylarından buralardan yine iyi kötü para getirdi. Ve yani bozma yok. Nedir bu formasyon istekleri ya? Normal gitmiyor hiçbir hisse. İlla bir şey çizecek edecek. Şuna bak. Umarım çizersin bunu da yani doğru düz gidersin. Yalnız şu Mart'ı bozuyorsun. Da Mart mıydı Nisan mıydı neyse. Fitil edecekler insanları ya. Maalesef arkadaşlar 2.51 asli takip, bunun altında bu hisseden artık hiçbir şey olmaz yani benim gözümde. Ya da çok fena burada operasyon yaparlar, tamam mı? Millet malını satar 2.51'in altına gitti diye ondan sonra gitmeye başlar. O zaman yiyecekleri lafı da artık ceplerine koyup öyle giderler yukarıya. Maalesef denebilecek tek şey şu anda bu. Bugünkü yaptığı ciddi bir hareket bozmasıdır Kiler Gayrimenkul'ün. Yani birden bütün şeyi bozdu şu anda. Tahmini vesaireyi. Bütün tekniğini yerle bir etti bile diyebilirim yani. Ama acil toparlaması lazım. Yarın işte hafif yatay gidip ondan sonra yeniden şöyle bir toparlama yapmaya çalışırsa o zaman kendini affettirebilir. Anca öyle affettirir zaten. Ama dikkat diyorum. Yani özellikle şu rakam. Dirençler aynı. 2.63 ve 2.71. Asıl olan 2.71. Direnç olarak, destek olarak da bu. 2.51'in altı artık hakikaten suyun ısındığı yer olur Kiler Gayrimenkul için. Hali bu arkadaşlar. Yani iyi haber vermek isterdim ama maalesef. Bugün yaptığı olumsuz bir hareketti. Sizi de ona göre yani pozisyonlarınıza dikkat edin. Zaten şuralardan falan giren varsa ne diyeyim yani 50 defa dedik buralar direnç diye. Buralardan tam bu kırılım bölgesini bekleyip bu noktalardan gelenler zaten zararda değildir. En fazla zaman kaybetmişsinizdir arkadaşlar. Onun haricinde bir arıza yoktur yani. Böyle demiş olalım. Umarım yarın daha güzel şeyler konuşuyoruz bu Kiler hakkında. Yani şu ana kadar tam böyle istediğimiz tavda gitmeyen hisselerin başında geliyor kendisi maalesef. Yani gitti, gitmeye gitti ama geri geliyor. Biz daha başka şeyler düşünüyorduk. Kiler ya, ayıp ettin bize. Yani bir şu aslan parçasına bak. Efendim bir şuna bak. Daha yeni söyledik bak nerelere gitmiş. Cem Taş'a bak. Ayıp ya. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. Kilerciler, sizlere sabır diliyorum. Hep beraber sabır diliyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Yani hem endekse dikkat edin hem bunun hareketine dikkat edin. Burada ben biraz artık kötü kokular gelmeye başladı burnuma yani bu kiler konusunda. Şu hareketi tamamlamazsa hakikaten burada bir pislik döndüğünü şey yapacağım, varsayacağım. Çünkü böyle bir bozma yok yani. O yüzden şimdilik herkese iyi akşamlar diyeyim. Yarın görüşmek üzere. Umarım yarın daha güzel bir şekilde yorumlarız bunu. Biraz doğru dürüst hareket yapar da kendine gelir diye umuyorum. Herkese iyi akşamlar.